One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Farkanın Tarzı'nın kanalından herkese merhaba. Ya ama olmaz ki. Ee, yanımda Efe var. Efe Gamer'dan Efe var.
Ben buradayım.
O aslında yok. Eğer yine kasıyor ya. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Kanka gerçekten kasıyor. Bekle bekle. Çok kasıyor.
Kanka senin ateş ettiklerinden hiçbirinde canım gitmedi biliyor musun?
Abi bekle. Ee, dur gel.
Canım şu anda yüz. Oy.
Evet arkadaşlar geldim. Hayır. Ölme.
Tamam hadi başla başla tamam. Başlamayacağım söz.
Başladı zaten. Şu an azıcık bir tepkiyle. Sonra
Kalk kalk öldüm.
öp ya. Neler? Yani Efe'yle kapıştık. Ben yendim de. Video çektiğim için kasıyor. Hem de A'dayla ikisiydi. Bak arkacı, arkacı.
Saklandım oğlum, görmedin, ne yapayım? Benim suçum ne? Ayşegül'ün suçu ne? Ananı s- Tövbe tövbe. Şerefsiz orada bekliyorsun değil mi? Ben seni bilirim.
Ya. Comeback yapacağım. Ay vuracak beni. Vurma. Dört canım var. Öldüm.
Ne yapacağım lan? Yani benim biraz yenmem imkansız. Oğlum seni kesin yeneceğim bu el. Bence.
Ver yenersin oğlum.
Göreceğiz.
Ama videodan sonra.
Oğlum bir dakika, öldürme öldürme, bak bilgisayarı ayarlıyorum. Bilgisayarı ayar. Arkana bak, diyecek öldürecek. Kesin, kesin öldürecek çünkü hareket etmiyor. Şerefsizsin oğlum. Sen göreceksin. Ağlasın güzel.
Bak sen geldin. Öldürdüm. Bak ben öyle öldürdüm. Beyler çok kasıyor yani. Gerçekten. Genelde çok kasıyor.
Neredesin?
Neredeyim?
Efe. Efe.
Hmm.
Neredesin? Aa! Arkacı.
Lan bu arka değil, döndün önünü.
Tam ona da önlü diyelim. Oha! Dur lan yavaş.
Gene headshot. Arkadaşlar üç defa headshot çaktım çocuğa ya.
Adam kim ya?
Bıçak aldın değil mi?
Her zaman orada bekleme.
O mermi bitti ama haksızlık be.
<laughs>
Ay senin yapacağın şey oyun gibi ya.
Şu an bandikamdan kasıyor. Şu an çok kasıyor. Bekle beş dakika vurma. Ee, ben hemen neyse kapanacak bir şey yokmuş. Hepsi bandikamın suçu. Efe
Hmm.
bir adam varmış ölmüş. Beyler bunu bu espriyi üç gündür yapıyorum. Ve çok komik.
Aa!
<laughs>
Ama nasıl gülüş ya? Güldür mü yani bu da? Sabri. Sabri. Arkadaşlar Sabri. Sabri başlamış.
Geldim beyler. Evet arkadaşlar. Geldim. Efe. Efe.
Efendim. Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ye. Bir adam varmış ölmüş.
Sen sana bir fıkra anlatayım mı?
Anlat.
Anlat demek de olmaz. Sana bir fıkra anlatayım mı? Ah, demek de olmaz. Sana bir fıkra anlatayım mı?
Anlatma.
Anlatma demek de olmaz ama sana bir fıkra anlatayım mı?
Anlat.
Mermi bitiyor ama tam orada ya.
<laughs>
Ay çok komik, çok komik.
Evet. Efe, arkana bak.
Headshot.
Gel, tekki yapalım.
Gördünüz mü? No, bitch you were.
Tekki tekki dedik. Tekki tekki dedik. Tamam, şimdi bıçağı bıçak. Ee, şu anda bıçağı bıçak. Lan bıçağı bıçak dedim.
Ha duymadım, özür dilerim.
Gel. Bıçağı bıçak diyorum, bu ne yapıyor?
Hayır. Hayır.
Sekiz canım var. Sekiz. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeter bu kadar. Fazla çekemeyeceğim. Bir videonun da sonuna geldik. Bekle lan, gel videoyu kapatalım. Gel, neredesin? Hadi gel videoyu kapatalım. Lan videoyu kapatacağız, bekle. Ee, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğin için teşekkür ederim ve bay bay.